Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ondalık gösterimlerde çarpma işlemi yaprak test 1'in çözümlerini yapacağız. Bu testi PDF formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Ancak bu testi henüz çözmemişseniz öncelikle testi çözüp sonra gelip buradan çözümleri kontrol etmenizi size tavsiye ediyorum. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın diyorum ve hazırsanız çözümlere başlıyorum. İlk sorumuzda yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. 6 ile 13 tam 10'da 4 sayısının çarpımının sonucunu istiyor bizden. Ondalık gösterimlerde çarpma işlemi yaparken virgül yokmuş gibi düşünürüz. Yani 13,4 değil de 134'müş gibi düşünürüz. Yani bunu isterseniz yazın, isterseniz virgül atın, isterseniz atmayın ama virgül yokmuş gibi düşüneceksiniz. Yani 134 ile 6'yı çarpıyor şeklinde düşüneceğim. 6'yı buraya yazdım. Bakın herhangi virgüller alt alta gelecek vesaire bir durum söz konusu değil. O virgüllerin alt alta gelme durumu sadece toplama ve çıkarma işlemlerinde. Ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemlerinde onu yapıyoruz. Burada virgül yokmuş gibi yapacağız. 6 kere 4 24. 24'ün 4 dedik. Elde var 2. 3 kere 6 18. 2 de eldemiz var 20. 20'nin 0 elde var 2 oldu. 6 kere 1 6. 2 daha 8 oldu. Şimdi sonucu bulduk ama bakın. Burada virgülden sonra her iki çarpanda da kaç tane virgülün sağ tarafında sayı varsa toplamı kadar sonuçtan virgülün sağ tarafından o kadar sayı ayıracağız. Burada sadece şurada var bir basamak. O yüzden bir basamak bunu ayırıyorum. 80 tam 10'da 4 ki o yüzden doğru cevabımız da C seçeneği olacak. İkinci sorumuzda yukarıda verilen işlemin sonucunu soruyor. Yine aynı mantıkta yani 112 ile 0,2 dedim ya, aslında 2'yi çarpıyoruz yani virgülü kaldırdığımız zaman. Ama bunların virgüllerinde burada olduğunu unutmayacağız. En sonda işlemi oraya yapacağız ama çarparken bu virgül yokmuş gibi düşüneceksiniz. 112 ile 2'yi çarpıyor şeklinde düşünüyoruz. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2, 2 kere 1 2. Şimdi sonucu bulduk. Her iki çarpanda virgülün sağında toplamda kaç tane sayı var onu hesaplayacağım. Bakın şuradaki birinci çarpanımızda 2 tane sayımız var. İkinci çarpanımızda bir basamak var. Virgülün sağında toplamda 3 basamak olduğu için ben bu sayıda 224'te virgülün sağ tarafında 3 basamak olacak şekilde ayırmam gerekiyor. Bakın 1, 2, 3. 3 basamak şuraya atmam gerekiyor. Peki burada sayı yok. O zaman ne yapacağız? Oraya tabii ki 0 tam olduğunu göstereceğiz. 0 ile orayı tamamlıyoruz. 0 tam binde 224 oluyor ki o yüzden doğru cevabımız da A seçeneği oluyor. Üçüncü sorumuzda kilogramı 9,8 TL olan muzdan 2,5 kilogram alan Taha kaç TL ödeme yapar diye sormuş. Şimdi burada bu kaç TL ödeme yaptığını bulmak için ikisini çarpacağız. Yani 9,8'de 2,5 çarpacağız. Yine virgül yokmuş gibi düşüneceğiz. Yani 98'de 25'i çarpıyor şeklinde düşüneceğiz. Onları ben yine buraya yazıyorum. En sonunda hani ayıracağız ya, onlar aklımızda bulunsun diye Yazıyorum ama tabii ki çarpma işlemini yaparken virgül yokmuş gibi düşünerek çarpıyorum. 8 kere 5 40, elde var 4. 9 kere 5 45, 4 eldemiz var 49. Burası tamam. 2 kere 8 16'nın 6'sı. Elde var 1 dedik. 2 kere 9 18, 1 de eldemiz var 19. Topluyoruz 0. 9 6 daha 15'in 5'i elde var 1. 9'a verdik onu 10 oldu. 4 daha 14'ün 4 elde var 1. 1'e verdik 2 oldu. Şimdi virgülünden sonra kaç basamak var? 1, 2 basamak var. 2 basamak ayırdım. 24 tam %50. Tabii şuradaki sıfırın artık virgülün sağ tarafında kaldığı için onun bir değeri kalmadığı için onu silebilirsiniz. 24 tam 10'da 5 ki doğru cevabımız C seçeneği olacak. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki rakamların her biri birer defa kullanılarak yazılabilecek tam kısmı bir basamaklı, ondalık kısmı iki basamaklı olan en büyük ve en küçük ondalık gösterimlerin çarpımı kaçtır diye sormuş. Şimdi en büyüğünü elde edelim. En büyük diyelim. En büyüğünü elde edelim. Şimdi en büyüğünü elde etmek için tam kısmına en büyük rakamı yerleştirmem lazım. 5. Orası bir basamak olacak dedi. Virgülü koydum. Diğerinde de yani 42 mi 24 mi en büyük elde ederim? Tabii ki 42 yazarsam, %42 yazarsam daha büyük elde ederim. En büyüğünü elde ettim. Şimdi de aslında büyükten küçüğe doğru sıraladık değil mi? En küçüğünü elde edeceğiz. Şimdi de tabii ki tam kısmı minimum sayıyı yerleştireceğim rakamı. O 2. Virgülden sonra da 45 mi 54 mü? Tabii ki küçük olacak şekilde 45 şeklinde yazıyorum. Sayılarımızı elde ettik. Geldik şimdi bunların çarpımına. Virgül yokmuş gibi çarpmaya başlıyorum. 2 kere 5 10, 10'un 0'ı elde var 1. 4 kere 5 20, 1 de eldemiz var. 21'in 1'i elde var 2. 5 kere 5 25, 2 de eldemiz var 27. Burası tamam. Şimdi 4'e geçtik bakın. 2 kere 4 8, 4 kere 4 16'nın 6'sı elde var 1 dedik. 4 kere 5 21 de eldemiz var. 21 yazdık. 2'ye geçtik. 2 kere 2 4. Bakın kaydırarak yazıyoruz. Bildiğimiz çarpma işlemi aslında bu. 3 basamaklı bir doğal sayıyla 3 basamaklı bir doğal sayının çarpımından farkı yok bunun tabii ki. 2 kere 4 8. 2 kere 5 10. 10'u şuraya yazdım. Tam basamaklara dikkat etmek lazım. Bakın 2'nin altına 0 geldi. Şimdi bunu topluyorum. 0 buradaki şu aşağıya direkt. Sonra 8'de 1 topladım. Burası 9. Şurayı toplayacağım. 6 4 10, 7 daha 17'nin 7'si elde var 1. 8 1 daha 9, 1 de eldemiz vardı 10. 2 daha 12 oldu. Elde var 1. 2 0 daha 2, 1 de eldemiz vardı 3. 1 de aşağı indim. Burada virgülden sonra bakın 2 basamak. 2 basamak da burada toplamda 4 basamak ayıracağım. 1, 2, 3, 4. Şunu ayırdım. Şuradaki sıfırın değeri kalmadı zaten. Seçeneklerde o şekilde yok zaten. 13 tam binde 279. Oradan doğru cevap da B seçeneği oluyor. Beşinci sorumuzda yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki tahtanın alanı kaç metrekaredir demiş. Dikdörtgen alanı almak için kısa kenar uzun kenarın çarpımını yapacağız. Yani bu iki sayımızı çarpacağız. Ancak yine aynı mantıkta virgül yokmuş gibi 342 ile 3'ü çarpıyormuş şeklinde düşüneceğim. Burada virgülden sonra şurada 1 var. Şurada 0 ve 3 var. Ama 342 ile 3'ü çarpıyoruz mantığı. 2 kere 3 6.
3 kere 4 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 3 9, 1 de eldemiz var. 10 yaptı. Şimdi virgülden sonra burada 2 basamak var. 1 de burada 3 basamak ayırdım. 1 tam binde 26 doğru cevabımız Denizli oluyor. Altıncı sorumuzda her birinin ağırlığı 0'dan %25 kilogram olan 22 kutu şeker bir kolye yerleştiriliyor. Buna göre kolideki şekerlerin kütleleri toplamı kaç kilogramdır diye sormuş. Şimdi 22 tane kutu ve her birinin ağırlığı 0'dan %25 olduğuna göre bu ikisini çarpmam gerekiyor. Yani 0,25 ile 22. Aslında sadece 25 ile 22'yi çarpacağım, tamam mı? Mantık bu. Başlayalım. Şu 0 düşünmüyorum. Ben şurada yazayım onu da. 25 ile 22'yi çarpacağım diyeyim. Kafanız karışmasın. 2 kere 5 10, 10'un 0 elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de eldemiz var 5. 2 kere 5 10, 10'un 0 elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de eldemiz var yine 5. 50 50 oldu zaten. Topluyoruz. 0. Şurası 5. Şurada 5. Şimdi düşünüyorum. Burada ne var? Virgülden sonra 2 basamak burada yok. Toplamda hepsi 2 basamak var. Virgülden sonra 2 basamak olacak şekilde virgülümüzü şuraya yerleştiriyoruz. Tabii ki şuradaki sıfırın değeri kalmadığı için cevabımız 5,5 oluyor. O da doğru cevap B seçeneğinde var. 7. sorumuzda yukarıdaki sayı doğrusunda yerleri gösterilen A ve B sayılarının çarpımını soruyor. Şimdi tabii 1 tam onda 3 ile 1 tam onda 4 arası kaç eşit parçaya bölünmüş ona bir bakalım. Şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'a bölündüyse o zaman ondalık gösterim olarak yazmaya devam edebilirim. Peki 1 tam onda 3'ün hemen yanındaki şuradaki olan sayının kaç olduğunu nasıl bulurum? Buraya 0. Bakın şuraları 0'la tamamlayın. Yüzde olarak tamamlayın. 1 tam %30 ise burası 1 tam %31. Burası 1 tam %32. Şurası 33, 34. Şurası 1 tam %35. Devam ediyorum. Şurası 36, 1 tam %36, 1 tam %37. Şurası 1 tam %38. Doğru yaptık mı diye devam edelim. Şurası 1 tam %39 ve 1 tam %40 olduğunu görüyorsunuz. Cuk diye oturdu. Şimdi A ve B sayılarımız belli. Yani aslında bakarsanız 3 basamaklı 3 basamaklı bir sayının çarpımını yapacağız. Yapalım, sorun değil. 138 ile 135'in çarpımını yapacağız. Biz burada hadi başlayalım. 8 kere 5 40. 40'ın 0 elde var 4. 3 kere 5 15. 4 elde var 19. 5 kere 1 5. 1 de eldemiz var 6. 690 çıktı. 3 kere 8 24'ün 4'ü elde var 2. 3 kere 3 9. 2 de eldemiz var. 11'in 1 elde var 1. 3 kere 1 3. 1 de eldemiz var 4. Son olarak şu 138 8 kere 1 8 1 kaydırdık. Şurası 3, şurası da 1 olacak. Toplayalım. 0 aşağı. 9 4 daha 13'ün 3'ü elde var 1 diyoruz. 8 1 daha 9 1 de eldemiz var 10. 6 daha 16'nın 6'sı elde var 1. 4 3 daha 7 1 de eldemiz var 8. 1'i aşağı indik. Şimdi olayımız neydi? Bakalım. Bakın virgül burada ve buradaydı. Virgülden sonra 2 basamak. 2 basamak da burada var. Toplamda 4 ayıracağım. 1, 2, 3, 4. Bakın şuradan ayırdım.
Buradaki 0 gitti mi? Gitti yine. 1 tam binde 863 doğru cevabımız A seçeneği oluyor. 8. sorumuzda yukarıda yüzlük kartta modellenen çarpma işlemi aşağıdaki hangisidir? Şimdi yüzlük kartta olduğu için şimdi burada tabii modelleme var şimdi. Bakın bunları bir sütunlar bir de satırlar olarak düşüneceğim, tamam mı? Şimdi bak şu turuncuyla gösterilmiş ya. Şurada 1, 2, 3, 4 tane var. Ama totalde kaç tane var? 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Şimdi şu kısım, yani turuncuların şuradaki kısmı kaç bölü kaçı ifade eder? Yani kesir olarak düşünelim önce ama sütun olarak düşünüyorsunuz bunu. Modelleme işleminde tabii durum bu. Bakın bunu şöyle biraz yerde zaten sığmaz da onu şöyle göstereyim. Bakın şu sadece mantığını anlayın diye. 2, 3, 10'a böldüm, tamam mı? Bu şekilde böyle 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 10'a böldüm. Bunlardan 4 tanesini şu şekilde taramışım. Yani ben burayı taradığım bu kısmı, turuncuyla taradığımız bu kısmı nasıl ifade ederim ben burada? 10'a bölmüşlerden 10'a böldüm. Şu, özür diliyorum. Şurayı 10'a böldüm. 4 tanesini aldım. Yani 4 bölü 10 şeklinde ifade edeceğim ben bunu. Şimdi şu mor olan kısımlara bakacağım. Bunlar da yine satırlar olarak düşünün bunu. Yine aynı mantıkla şöyle düşünüyorsunuz. Satırlar 1, 2, 3, 10'a bölmüşlerden. Bakın burada 3 tanesi. O yüzden şurası kaça ifade eder? 3 bölü 10'da 3'ü 3 bölü 10'u ifade eder. Yani buradaki olay 4 bölü 10'la bakın şurası 4 bölü 10'la burası 3 bölü 10'un çarpımı olacak. Peki o zaman ikisinin çarpımını nasıl ifade ederim? 4 bölü 10 çarpı 3 bölü 10. Ama şimdi seçeneklere baktığım zaman tabii ki ondalık gösterim olarak modellediği için bunları ondalık gösterime çevireceğim. Çevir ondalık gösterime. 4 bölü 10 nedir? 0 tam 10'da 4'tür. Çarpı şurası nedir? 0 tam 10'da 3'tür. Yani 0 tam 10'da 4 ile 0 tam 10'da 3'ün çarpımı tabii ki çarpma işleminde yer değiştirebiliyor bakın. Cevabımız Denizli seçeneği çıkıyor. Bu işlemin sonucu ne olur diye sorsa modellemede o da ikisinin ortak olan kesiştiği yer olur. Şurası olur. Buranın cevabı ne peki? Toplamda artık bakın burası 100'e bölünmüş parçalardan kaç tanesinin alındığını gösteriyor? 3 kere 12 tanesini. İşlemimizin cevabı da %12, yani 0 tam %12 şeklinde de ifade edebiliriz. Ama zaten bizde de onu sormamıştı. 9. sorumuzda aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu 5'ten küçüktür diyor. Şimdi A seçeneğine bakın. Bakın 5 ile çarpmış. Zaten seçeneklerin hepsine baktığımız zaman 5 ile çarpılmış seçenekler. Şimdi eğer bakın bunu şöyle düşünün. Bir sayı 5 dediğimiz sayı mesela. Burada 1 ile çarparsam 5'e eşit olur. Ama 1'den büyük bir sayıyla çarparsam bu sonuç 5'ten büyük çıkar.
Eğer birden küçük bir sayıyla çarparsam sonuç küçülür, 5'ten az çıkar. O yüzden bunu düşüneceğim. Şimdi A seçeneğine baktığımız zaman bakın şu arkadaş 1 tam %4. 1 tam %4 dediğimiz bu sayı birden büyük bir sayı. Birden büyükse o zaman 5 ile çarpıldığında bu işlemin sonucu 5'ten büyük çıkacaktır. O yüzden 5'ten küçük olmayacak. Bu A seçeneği gitti. B seçeneğinde 2 tam onda 3 ile çarpılmış. Yine birden büyük olduğu için sonucu 5'ten daha büyük çıkartacak. Bu da değil. C seçeneğinde 0 tam binde 645 demiş. Bakın bu arkadaş birden küçük. Birden küçükse 5 ile çarpıldığında bu sonuç tabii ki daha küçük bir sonuç olacak ki bu işlemleri çarparak sonuçları bulabilirsiniz ama bu pratik yöntemi bilirseniz cevabın direkt olarak C seçeneği olacağını görebilirsiniz. D'yi de yine baktığımız zaman orayı da inceleyelim. 3 dedi, 3 tam %14 dediğimiz sayı zaten birden büyük. Birden büyükse çarpıldığında sonuç tabii ki 5'ten daha büyük çıkacak diyoruz. 10. sorumuzda 1 tam onda 4 sayısının kendisiyle çarpımının sonucu. Peki 1 tam onda 4 ile 1 tam onda 4 yani 14 ile 14'ün çarpımına bakacağım. 4 kere 4 16'nın 6'sı elde var 1. 4 kere 1 4, 1 de eldemiz var 5. 4 kere 1 4, 1 kere 1 1. Toplayalım 6. 5 4 daha 9, 1 de aşağı indik. Virgülden sonra bir basamak burada. Bir de burada var. Toplamda 2 ayırdım. 1.96 doğru cevap B seçeneği olacak. 11. sorumuzda işleminin sonucu aşağıdaki hangisidir diye soruyor. Bakın burada virgülleri düşünmezseniz 8 var, bir de 5 var değil mi? 8 kere 5 bak hiç alt alta falan yazmama gerek yok. 8 ile 5 çarptım 40. Peki burada virgülden sonra kaç basamak var? 2 basamak. Burada da 1 basamak. Toplamda 3 basamak ayırmam gerekiyor. Şimdi bak buradan ayırdım 1, 2. Şuraya atarsam 2 olur. Olmaz. O zaman ne yapacağım? Buraya 0 ile tamamladım. İşte virgülden sonra 3 basamak elde ettim. Peki buraya ne yapacağım? Buraya da yine 0 ile tamamlıyorum. 0 tam binde 40 veya tabii şimdi buradaki artık şuradaki sıfırın değeri kalmadığı için 0 tam %4 şeklinde bulduğumuzu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. 12. sorumuzda işleminin sonucu kaçtır demiş. Şöyle 0 tam onda 3, 0 tam onda 5, 0 13, 0 5, 0 3. Yani hep ya bir 0,3 bir 0,5 geliyor. Toplamda burada 30 tane sayı varmış. Peki o zaman şöyle düşünmemiz lazım. Bunların yarısı 0,3'tür, yarısı da 0,5'tir. Yani yarısı dedim 15 tanesi değil mi? O zaman 15 tane 0 tam onda 3 var. 15 tane de 0 tam onda 5 var. O zaman ben 15 tane 0 tam onda 3'ün cevabının ne yaptığını bulayım. O zaman ne yaparım? Tabii ki bu ikisini çarparım. Şimdi bakın şu sıfırı düşünmezsek 3 ile 15'in çarpımı olacak. 3 kere 15 ne yapar? 45. Ama virgüle bakacağım şimdi kontrolde. Bu iki sayının çarpımında burada virgülden sonra bir basamak olduğu için bir tane ayırdım. Demek ki 15 tane 0 tam onda 3'ün toplamı ne yapıyormuş? 4,5 yapıyor. Peki şuna bakacağım. 15 ile tabii ki burada 0,5 çarparken sadece 5'i çarpacağım. 0,5 dediğimiz 5 aslında. 15 ile 5'i çarparsam ne yapar? 75 yapar.
Bunda da virgülden sonra şurada bir basamak olduğu için burada ayırdım. Tabii ki bunların toplamı, bunların toplamı da bu. Her ikisinin toplamına bakacağım sonuçta 5, 5 daha 10, 10, 0 elde var 1. Virgül 6 indi, aynen indi. Çünkü artık burada bakın toplama işlemi yapıyorum. Buna dikkat edin. Toplama işlemi yaparken kesinlikle virgüller alt alta gelmesi lazım. 7, 4 de 11, bir de eldemiz var 12. 12,0 ki virgülden sonraki sıfırın iptal edebileceğimizi biliyorsunuz. 12 doğru cevap B seçeneği olacak. 13. ve son sorumuzdayız. Diyor ki şemadaki işlemler doğru olarak yapıldığında soru işaretiyle belirtilen kutuya aşağıdaki sayılar hangisi yazılır diye sormuş. İşlemleri kontrol edelim. 2 tam onda 4'te 0 tam onda 1'i çarp diyor. Bunu buraya yaz diyor. Şimdi ben bunu çarparken burada 24 ile bak 24 ile 0,1 dedim 1 ya. 24 ile 1'in çarpımı gibi düşündüm. 24. Ama burada virgülden sonra bir basamak, bir de basamak da burada olduğu için iki tane ayıracağım. Ayırdım iki taneyi 0,120, 0,24 yaptı. Yani sıfırdan %24. Onu yazdım. Burası şimdi bu ikisini çarpacağım. Burada da neyi düşüneceğim? Sıfırları tabii oradaki yani 0,24'ü 24 olarak düşündüm. Çarpı 0,2 de 2 olarak yazıyorum. 24 ile 2'yi çarptım 48. Ancak bakın burada virgülden sonra 2 basamak. Bir basamak da burada var. Toplamda 3 basamak olacak. Peki ama 48 demiş. 3 basamak olması için nasıl ayarlayacağım orayı? Şuraya 0 ekledim. Virgülden sonra virgülü buraya atmam gerekiyor. 3 basamağı tamamladım. Buraya da 0'a tamamladım. 0'dan binde 48 yazacak. Burada 0,048 yazacak. O yüzden doğru cevabımız Denizli oluyor son sorumuzun.